Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Yine telefonun başında. Nereye gidiyoruz Miley? Cevap yok. Nereye gidiyoruz Miley?
Optiker.
Optika. Ne diyorlar Türkiye'de, gözlükçüye mi? Evet, Miley'in gözlük almaya gidiyoruz. Bakalım gözleri ne kadar değişmiş. Ve eski 2 aylık gözlüğü kaybettik tabii ki. Aynı gözlüğü alacağım diyor ama bir bakalım.
Wir müssen erst Sehtest machen.
Evet, Sehtest yapacağız.
Süß.
Nur Mama gibt's. Gell? Miley Tochter gibt's nicht.
Mhm. Immer meine Tochter immer ausgeschlossen.
Bu dükkanda böyle çeşit çeşit ülkelerin hani dükkanda satılmayan tatlıları şeyleri falan var. Bakın Miley buradan bunu almaya girdik.
Die sind so scharf, weißt du das?
Aha.
Talia.
Talya malya yok. Miley'in gözleri göz şeyi testi olmadı. 14 yaşından küçüklere şey yapılması lazımmış. Doktorda yapılması lazımmış.
Ruf mal Augenarzt nochmal an.
Ama benim anlamadığım, senin o zaman
Aber ich glaube, es kann vielleicht auch.
bizim oradaki gözlükçüde nasıl test yaptılar bu kıza?
Aber es kann vielleicht auch sein, dass der einfach drauf geschissen hat.
He?
Und, nee, das darf er ja nicht.
Hayret bir şey.
Vielleicht, keine Ahnung.
Yasak dedi, göz doktoru yapacak dedi.
Du hast bestimmt Ding abgesprochen.
Bak, das ist der Hans Jakob Fugger.
Ich weiß nicht, wer das sein soll, Anne.
Fugger. <laughs> Ay Miley, beni öldürüyorsun ya. Aa, ama gönlünü almak için bubble tea aldık. H&M'in yanından geçiyoruz ama girmiyoruz bakın. Girmeyeceğiz. Kamerayı yukarıya kaldırıyorum. İnsanlar vardı önümde. Öyle gezelim bakalım. Rossmann'a uğradık hemen. Bakalım burada neler varmış. Aa bak. Katzenkrallenpflege. Kime yaz?
Der ein Termin, der erst im Juni.
Ne diyorsun kız sen? 6. ayda veriyor. Evet, göz doktorunu aradık. 6. aydan önce randevu yok dedi bizim oradaki. So, jetzt herein. Çiğ köftem. Çiğ köftem. Çiğ köftem.
Ağzım yaktım. Ay, çok kötü.
Ağzını yaktı.
Çok kötü yanıyor.
Ben çiğ köftemi hemen şimdi yolda yiyorum. Miley arabada yiyecekmiş. Benimki acı. Ağzım yandı diyor. <laughs> Yanar.
Bu kim? Bu Bagheera böyle.
Eve geldik. Şimdi bakın arkadaşlar, şu takisler var ya.
Burada kal.
Şu takisler içinde şu kadarcık, şu kadarcık 5 euro.
Voll Verarsche.
Kasaya geldim ben şok. Kasaya geldim. Bir dur şunun içini gösterelim. Böyle bir chips bunlar.
Kaç para biliyor musun bu? 5.
5 euro. Allah'ım. Evet bakın aldık çerçeveyi. Miley'in hemen şeyindeki resim, telefonundan bir resim buldu. Bunu koydu. Çok güzel değil mi?
Ja, schickt's jetzt Familiengruppe immer hier in Eifersucht.
Evet. Ha, bak.
Abi ich da Lieblingsmensch.
Bak hemen gruba atıyor, görüyor musun? Kıskandıracakmış milleti. Ya Rabbim, bu kardeşler niye böyle? Bunu aldım. Bu Balkoni, bunu biliyorsunuzdur. Ben bunu nereden Norma'dan bir yerde oluyordu bu bir zaman. Oluyordu herhalde. Hatırlayamıyorum. Ve Revolution Makeup'ın bakın bu concealer arkadaşlar. Ben zaten kullanıyorum. Bu C10 benim kullandığım numara zannedersem. Şimdi Miley de istedi. Dedim kızım gel bu markadan alayım sana dedim. İki rengi karıştıracakmış. Bir açık bir koyusu. Bunları karıştıracağım dedi. Airwaves aldı. Ve bu Isana'nın temizlik köpüğü, yüz temizlik köpüğünü aldı. Bunu deneyeceğim diye. Onun köpüğü var. Ben Müller'den ona biraz daha ne kadar 10 euro mu ne vermiştim? Bu şeyler için, sivilceler için diye, ama bunu da deneyeceğim dedi. Denesin bakalım. Mandel und Aprikose varmış içinde. Badem ve kayısı özlüymüş. Evet, alışverişlerimiz bunlar. Fazla alışveriş yapmadık. Hemen de göz doktorundan randevu bulduk arkadaşlar. Benim göz doktorum vardı gittiğim. Onu aradım. Hemen pazartesiye randevu verdiler değil mi Miley? Pazartesi idare et artık bir gün.
Hallo, mobbst du gerade meine Augen?
Yok, bir şey demedim ya.
Bak.
Bak gözlerin iyi olacak. Gözlük alacağım sana.
Das ist çok güzel, bak.
Bak <laughs> git ya.
Ich glaube, mein Augenapfel ist zu kurz, zu lang. Nee, ich glaube, mein Brechkraft ist zu gering.
Ne demek istiyor? Mine biz gözden mözden anlamıyoruz. Neyse. Bu kediler ne buldu? Bir şeyler yiyorlar valla. Neyse bugün yemek yok. Çiğ köfte. Arkadaşlar çiğ köfte. Bir çiğ köfte böyle wrap.
Çiğ köfte.
5 euro değil mi?
Aha.
2 kişilik mi dedi Eme?
Nein.
Kaç para dedi ona? 15 euro. 15 euro böyle sardırıyorsun. Allah'ım ne yapıyor? Ne yapıyorsun? Yakalattım. Yeminle en sevmediğim şey mutfağıma tezgaha çıkmak.
Schau, ich kann von Körperstatur schon sehen, dass das da so ist. Das ist Bagheera.
Anlayabildin.
<laughs>
Bilemedin değil mi? Hayır, bu Zazu.
Nein.
Bakayım ama bakayım.
Schau mich an, schau mich an.
<laughs>
Bak, bak.
Gözün böyle bakınca ben de anlıyorum.
Das ist Bagheera.
<laughs> Şunlara bakın. Şunlara bakın. Ne yapıyorsunuz siz üst üste? He? He? Şundan yedi Zazu. Yedi. Miley bundan yedi. Sen telefonuna bak dur. Bak. Çok meraklı. Ben de burada çayımı içiyorum. Çikolatamı yiyorum böyle. Dinleniyoruz. Yorulduk ya çok bugün gezdik. Bu saatlerde saat 8'e geliyor. Evde ne yaparsınız? Rahat bir kıyafet giyersiniz. Pijamalarınızı giyersiniz. Yüzünüzün makyajını silersiniz. Böyle koltuğa oturursunuz. Ama ben ne makyajımı sildim ne üstümü değiştirdim. Böyle oturuyorum. Vloguma acaba devam eder miyim? Bir şey olur mu devam eder miyim diye düşünüyorum. Şimdi pijamayla tabii arada böyle sabahları falan benim pijamaları görüyorsunuz da. Ama şimdi akşam da böyle rahat olayım diye pijamayla da oturup burada olmaz yani sonuçta, değil mi yani? Böyle videonun sonunu bitirirken falan oluyor da ama böyle olmaz. Ama zannedersem bugün biz bir şey yapmayacağız. Bakın Mine, hangisi o senin üzerindeki yatan?
Hadi bakalım.
Mira.
Ne biliyorsun gözü kapalıyken?
Biliyorum işte.
Vallahi ben gözü kapalıyken anlayamam. Benim buramda üstümde de şey yatıyor. Silas yatıyor yavrum. Silas okşuyorum. Şey nerede? Zazu? Zazu nerede?
Burada.
O da mı orada? Aa, o da öbür tarafta.
Schau, wie jetzt Abi mein Video crasht.
Abi mi? Tekrar göster, merak ettim. Merak ettiler. Hani abin orada? Hala göremiyoruz. Sesini kıstık. Şey telif hakları yüzünden.
Hast du gesehen?
Vallahi göremedim. Neyse. Siz gördünüz mü? <laughs> Benim gözlerim kör zaten. Neyse. Olur o kadarlık. Silas yarın devam edelim kuşum ha. Videomuza yarın devam edelim aşkım. Evet arkadaşlar yarın görüşelim. Yeni bir gün. Masamı siliyorum. Sabah kalktım. Evleri biraz süpürdüm, sildim ama bir masamı beceremedim. Birkaç bir şey kaldı. İlkay geldi. Onunla kirpik yaptırmaya gittik. O kirpiklerini yaptırmaya gitti dedi. Anne istiyor musun? Ben de istiyordum zaten. Şimdi arkadaşlar niye, neden yaptırdın falan lütfen sormayın. Şu an inanır mısınız kendimi nasıl iyi hissediyorsam onu yapmaya çalışıyorum. Yani kendi ruh sağlığım için mi desem. O iyi geliyorsa şu an onu yaptırıyorum. Başka bir şey iyi geliyorsa onu yapıyorum. Yani şu an o moddayım. Başkası ne diyecek işte şu şunu dedi, bu bunu dedi, niye yaptın dedi, bunu yaptı deyip diyenleri de bunları artık kafama takmak istemiyorum. Her şeyi kafama taktıkça daha kötü oluyorum. Onun için bu moddan çıkmak istiyorum. Gittim İlkay'la, hem Altay'ı da götürdük. Orada o yapan kızın da çocuğu var. Altay'dan bir ay küçük. Onunla biraz oynadılar hem. Yani şimdi de burayı bitirdikten sonra da annemlere gideceğim. Onların yanına uğrayıp geleceğim. Onları görmedim. Şeyim kalmamış, cam, bu silme ilacım kalmamış. Onları falan alacağım. Alacak şeylerim var. Yani bugünkü şeyim, planım bu. Bakalım başka bir şey karışmazsa. Sadece toplamadığım bir şey var. Şu battaniye. Bu akşamdan burada duruyor bu battaniye. Mile yatmıştı altında. Ben yatmıştım. Çünkü Bagir alan Silas bunun üzerinde yatıyor şu an. Onları rahatsız etmek istemedim. Dedim siz yatın. Birisi kalkmış bile. Sonra onlar kalkınca toplarım veya dursun burada. Değil mi kuzum? Nerede istiyorsanız siz orada yatın. Evet. Norma'ya geldim. Alışverişlerim için. Hep bahçe şeyleri gelmiş yine. Bahçe ürünleri. İlkbahara doğru böyle bahçe ürünleri oluyor ya. Şu an bir ekmek aldım sadece. Böyle bakınıyorum. Tuvalet kağıdı 24 tanesi 7 euro.
Mutfak kağıdı 2,85. Evde hiç pizza kalmamış. Aslında ben bu pizzayı almıyorum ama ne yapayım şimdi, iki tane bir alayım eve. Şöyle. Şunu da kendim alacağım denemek için. Creme fraiche, krema, mozzarella, Frischkäse, labne peyniri, kerikoz, bir de yumurta aldım. Ve şuradan muz alayım ama bu muzlar yeşil yeşil. Neyse, evde ersin. Bu soslardan aldım. Biri acı, biri mayonezle ketçap, bir de şu büyük ketçaplardan. Bir tane de şu remoladeden. Ve annemlere alışveriş bitti. Alışverişlerimi zaten alırken gördük orada. Evde göstermeme gerek kalmadı. Zor mu oluyor kırması?
Ja, kannst du mir alle machen, bitte?
<laughs> Olur. Annem bir tanıdığı varmış. Böyle ceviz satıyormuş. Taze. Onlardan sipariş vermiştim. Getirdim. Miley kırmaya başladı hemen. Ne oldu Miley? Ne yapıyorsun? Aha, biri de alışverişlerin başında. Ne arıyorsunuz lan? Lan? <laughs> Bak masaya. Miley masaya koyma şunu. Masaya koyma, alışıyor. Kim var? He?
<laughs> Jumbo geht's auch.
<laughs> Kuzum benim. Kuzum. Ne kadar büyük geliyor insana değil mi? Miley'in bu kitabı kaç günde bitirdin? Sayılır neredeyse bitiyor.
Ich weiß nicht.
Kaç?
3.
3 gün mü oldu? Çok heyecanlı değil mi?
Ja, aber ist so scheiße.
<laughs> Miley öyle denmez. Bu kitabı şimdi okuyor. Okurken de okuduklarını bana özet olarak anlatıyor değil mi Miley? O çok evet hoşuma gidiyor.
Ja, so ungefähr.
Ondan sonra kapatıyor. Ay anne gene bu oldu. Biliyor musun anne gene bu oldu diyor. Ben de okumuş gibi oluyorum. Güzel bir roman ama değil mi? Yani anlattıklarına göre benim de hoşuma gitti. Buraya kendime çay yaptım. Poşet çay, sallama çay. Ne çaysa işte. Kalorifer canavarları. Ha? Çok mu güzel o kanepenin üzerinde oturmak? Sıcak ama rahat mı orası? Ben anlamıyorum ki. Şimdi gene karıştırdım. Zazu. Zazu sen Zazu'sun değil mi? <laughs> Vallahi bunlar benim dilimi anlasalar diyecekler ki bu karı delirmiş. Bir bizi kim olduğumuzu bilemedi. Cevizin içini şöyle bir göstereyim size arkadaşlar. Bakın. Taze. Hani kabuğu soyulmuyor. Hani taze cevizin kabuğu soyulur ya. Bunun soyulmuyor ama tazecik daha. Yani çok güzelmiş. Vallahi annem kilosunu bana ne kadar verdi bilmiyorum. Ben verdim dedi parasını dedi. Ben de üstelemedim. Zaten eğer varsa ben biraz daha alırım bundan. Babam zaten çok seviyor incirle falan yemek için. İnanmıyorum. Ağlıyor. Kitabın sonuna mı geliyorsun?
Niye ağlıyorsun kızım? O kadar mı acıklı?
Ja.
Oh kuzum ya. İşte kitap okuman iyi de böyle acıklı şeyleri okuma. Belki daha biraz iyiye gider. Daha var bak. Daha bu kadar sayfa var. Belki düzelir daha. Ağlama. Tamam?
Ich will nicht weiterlesen.
Okumak <laughs> istemiyor musun? Neyse sen anlat bana bakalım neler olmuş. Silas. Ne yapıyor Cihan dışarıda? Ha? Gözlerine ne yapıyor? Cihan gözlerine ne yapıyorsun?
Oldu mu?
Allah'ım benim göz şeyi var ya, petleri, maskeleri.
Benim o.
Niye seninmiş? Sen mi aldın?
Yemin ediyorum benim. Ben aldım.
Ben bir bakayım bir bakayım bir. Niye yapıyorsun bunu?
Benim o.
Kendini güzel hissetmek için mi? Allah'ım ya Rabbim. Bakın arkadaşlar. Hidrogel Feuchtigkeitsspendend diyor. Nem mi lazım gözlerine?
Ya abkühlen hier unten. Was nicht so geschwollen ist.
Abkühlen değil oğlum, o nem. <laughs> Gözlerinin şişini almıyor gibi baksana.
Natürlich.
Allah'ım. Gençler de artık kendine bakıyor.
Nein, düştü.
Ne düştü? Allah. Ya gözüne koymuş onu, kafasını aşağıya eğiyor. Cihan olacak iş mi seninki ya? Bir de düştü diyor. Şöyle yatacaksın. Ben onları yaptığım zaman böyle yapıyorum bak. Böyle kafam böyle.
Sen niye yapıyorsun?
Ben nem olsun diye. Senin neme ihtiyacın var mı? <laughs> Allah'ım yarabbim gülmekten ölüyorum. Şu çocuk beni öldürüyor. Bu çocuk beni öldürüyor. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videom da bu kadar. Başka da bir şey yoktur. Bu kadar oldu. Saat 8. Bakayım bir. Hangisi bu?
Zazu.
Zazu. Dünya güzelim. Zazu değil o, Bagheera bence.
Zazu.
Zazu mu?
Ya. Kucu kucu kucu.
Kuzu kuzu kuzu. Büyüyorlar ha, büyüyorlar. Büyüyorlar artık. Evet. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşelim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoma bir beğeni. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.